Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü videomuzda faktöriyel konusunun anlatımını ve sorularını inceleyeceğiz. Onun öncesinde şöyle bir tablo çıkardık. Burada sınavlarda karşımıza gelen soru sayıları var. DGS'de son 8 yıl içerisinde 7 soru karşımıza gelmiş. Daha sonra KPSS'de arkadaşlar burada önemli bir şey vereceğim. 12 yıl içerisinde, son 12 yıl içerisinde 4 soru var. Yalnız bu tek yıllarda daha çok soru gelmiş. Yani lisans anlamında söylemek gerekirse ki ısrarla da zaten ben lisanslara faktöriyel sorularının çıktığını eski videolarımda da dile getirmiştim. Bunun dışında TYT matematikte ise 16 tane, tabii faktöriyel değil bu, temel kavramlardan soru karşımıza çıkmış. Ne zaman? Son 5 yıl içerisindeki çok önemli bir bölümdür. Temel kavramlarla ilgili benim fikirlerimi daha önceki videolardan takip eden, dinleyen arkadaşlar biliyordur. Temel kavramlar bizim için hem problemlerin hem de birçok konunun olmazsa olmazıdır diyebiliriz. Bunun içerisinde tabii ki faktöriyel sorularından da tercih edilmiştir. Ama önemini anlayın diye 5 yıl içerisinde 16 soru temel kavramlardan totalde karşımıza gelmiş. ALES matematik sınavına hazırlanan arkadaşlarımız için ise şöyle bir bilgi verelim. Her yıl hemen hemen bir tane soru banko karşımıza çıkmış bir konu. Bunun dışında faktöriyel bizim ilerleyen konularımızda permütasyon ve kombinasyon içinde önemli bir konu diyebiliriz. Hemen şöyle bilgilerimizi verelim ve sonrasında sorularımızı inceleyelim değerli arkadaşlar. Şimdi faktöriyel konusunda bilmemiz gereken şey hemen öncelikle tanımı. Nedir bunun tanımı? Birden n'e kadar olan sayıların çarpımına n faktöriyel denir. Peki birden dememizin de bir önemi var. Açıklayalım hemen. 3, 4 şeklinde gidiyor. Sayının ne olduğunun bir önemi yok. N faktöriyeli konuşalım burada. Nokta nokta işte tabii şöyle diyelim. N'den bahsediyorsak faktöriyel her zaman 1 eksi şeklinde açılarak arkadaşlar çarpım şeklinde gider. N eksi 1 tabii n de var. N eksi 1, n eksi 2 çarpı n eksi 3 nokta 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 3, 2, 1 de bitmiş olur. Ve 1'den n'e kadar olan sayıların çarpımı n faktöriyel deriz. Kısacası tanımı bu. Şimdi şuraya bir not yazalım. Negatif faktöriyel yoktur. Bu bizim karşımıza sorularda gelecek ve biz bunu kullanacağız. Onun dışında 0 faktöriyel ve 1 faktöriyel daima 1'dir sonuçları ve tek sayılardır. Çünkü tam sayı çeşitlerinin içerisine sızdıracakları için. Burada faktöriyelin yüksek sayılarda sonucunu bilmenize gerek yok arkadaşlar. Hiçbir zaman sonucunu sormazlar. Sadece mantığına dikkat edin ve konuyu öyle öğrenin. 3 faktöriyel ise 3, 2, 1'den nedir? 6'dır. 4 faktöriyel ise 4, 3, 2, 1'den 24'tür. Bu sayılara aşina olmanızı istiyorum. 5 faktöriyel 5, 4, 3, 2, 1'den 120'dir. 6 son olarak 6, 5, 4, 3, 2, 1'den 720'dir. Şimdi konunun tamamı özü burada aslında. Şu iki faktöriyelde bakın dahil sonrası daima çifttir. Yine tam sayı çeşitleri için bir bilgi. Bununla bu yukarıdaki 5 faktöriyelde dahil sonrasında gelen bütün faktöriyelli sayıların birler basamağı sıfırdır. Evet. Konumuzun bilgileri bunlar. Yani bize tanımı bir sürü soru çözdürür. Hemen geçelim. Kısaca bir not verdikten sonra sorular üstünde de detaylı bir şekilde konuşalım. Şimdi karşımızda bir faktöriyel sorusu var. Burada şunu belirtmek istiyorum. Hiçbir zaman faktöriyelde arkadaşlar küçük sayıyı büyütemezsiniz ama büyük sayıyı küçülteceğiz. Yani ortak parantezi alarak çözeceğiz bu tür soruları. <clears throat> Burada büyük olan kim var? 23, 22 arasında 23. Ben burada 22 faktöriyel parantezini açıyorum. 23 faktöriyeli 23 çarpı 22'de bıraktık. Bazen sayıları istediğimiz yere kadar açar bırakabiliriz. Buradan ne aldı? 23. Aradaki işlem işareti eksi. Kendisinin gelmesi için bir şeyin 1'i gelmesi lazım. Aşağıda da küçük olan kim var? 20 faktöriyel. Açtım parantezimi. 21 gelmesi için neyle çarpılması lazım? 21 ile. Aynı şu şekilde düşünün. 21'in faktöriyeli 21 çarpı 20'de bıraktınız. 20'si burada. 21 gerekiyor. Artı bir şeyin 20 faktöriyel gelmesi için 1 lazım. Daha sonra hemen düzenlemeye geçiyoruz. Şu 22'yi 20'ye kadar bir ezelim şöyle. 22, 21, 20'de bıraktık. Burayı düzenledik. 22 geldi.
Bölü aşağısı nedir? 20 faktöriyel çarpı 21. Bir daha 22 gelmiş olur. Şu 22'ler patates, şu 20 faktöriyeller de tamam. 22 ile 21'in çarpımına bakacakmışız. Neymiş? 1 kere 2 2, 1 kere 2 2, 4, 2 kere 2 4. Toplarsam 2, 6, 462 cevabına ulaşmış oluyorum. Bu şekilde bir soru. İkinci sorumuza baktığımızda a faktöriyel bölü a eksi 2 faktöriyel çarpı a eksi 1 faktöriyel bölü a artı 1 faktöriyel bölü 1 bölü a artı 1 şeklinde bir soru verilmiş. Şimdi nedir yukarıdaki bilgimiz? Büyüğü küçüğe göre açacaktık. O zaman a faktöriyel daha büyük. A çarpı a eksi 1 çarpı a eksi 2'ye kadar sündürdük burayı. Bıraktık. Altında a eksi 2 faktöriyel var. Beklemede kalsın. Çarpı dedik. Arada burada a eksi 1 mi büyük? A artı 1 mi? Tabii a artı 1 büyük. A eksi 1 faktöriyele dokunmuyorum. Bu a artı 1'i a artı 1 çarpı şöyle bir düzeltelim. A artı 1 çarpı a çarpı a eksi 1'e kadar sündürüp bırakıyoruz. Çarpı diyoruz. Bakın birinci aynen durur. Bu içeriği düşünün. İkinci takla atar gelir yanına a artı 1 bölü 1. Şimdi gerekli ezmeleri bir yapalım. Şu a eksi 2'ler gitti. Şu a eksi 1'ler gitti. Buradan a sadeleşti. Buradan a sadeleşti. A eksi 1 bölü a artı 1 çarpı a artı 1 bölü 1 kaldı. Şunlar da patates. A eksi 1'imiz yani Adana şıkkında mevcut sorumuz. Bakalım üçüncü soruda ne diyor? Bakın burada verilen tanımlar temel kavram özelliği gereği dikkate alınmak zorunda. Şimdi M, N ve K birer doğal sayı olmak üzere demiş. Şimdi biz M artı N toplamını alabilecek kaç farklı değer vardır? Şimdi biz önce bunların en büyük değerini bulalım. M ve bakın kimin? M ve N'nin en büyük değerlerini bulacağız ki işimize bakalım. Peki 18'i bir şeyin en büyük değerini nasıl buluyoruz? Bakın kimden bahsediyor? M'den. M burada 2'nin kuvveti. 2'ye bölerek bölümleri topluyorsunuz. Bölünmeyene kadar. Yani 4 kere var. Bir daha 2'ye bölüyorum. 2 kere var. Bir daha bölüyorum 1. Yani 9. 4 daha bölümleri topluyoruz. 13. 2 daha 15, 16. Bu 16 bizim M'in en büyük değeri bakın. 16 değer almış. 18'i 3'e bölüyorum. Bakın bunlar asal değilse asallaştıracaksın. Şu an bunlar asal olduğu için gerek yok. Hemen işime bakıyorum. 6 kere var. Bir daha 3'e bölüyorum. 2 kere var. Bir daha bölemem. Buranın toplamı da 8. N'in de en büyük değeri 8. Şimdi ne diyor bize? Şu yukarıdaki tanımı hatırlayalım hemen.
Burada M, N, K birer doğal sayı demişti bakın. Şimdi bu aslında M sayısı 0, 1, 2, 3'ten 16'ya kadar değerler alabilir demektir. En büyük değerini bulduğunuzda. Kim bu? M'nin alacağı değerler. Peki N'in alacağı değerler nedir hocam? <clears throat> Bunlar da 8'e kadar değer alıyormuş en büyük değerini bulduğumuz için. Peki nasıl M artı N toplamına kaç farklı değeri vardır sorusunu nasıl cevaplayacağız? Şimdi ben şöyle düşünüyorum. M'den 0 aldım, N'den 0 aldım. Minimum maksimum. Buradan 0 aldım, buradan 1 aldım. İşte buradan 0 aldım, buradan 2 aldım gibi. Baktığımda şöyle en fazla buradan 16M için buradan da 8 alırım ve 24'e kadar gidebilirim toplamlarda. Peki kaç değer alır sorusu var. 0, 1, 2, 3 öyle öyle gidiyor birer artarak. 24'ten 1'e kadar 24, bir de 0 var. 25 değer alıyormuş sevgili arkadaşlar. Yani Ceyhan. Güzel bir soru. Gelelim 3. 4. soruya. Şimdi M, N doğal sayı yine bilgimizi aldık. Tamam, doğal sayı sıfırdan başlar gider. Eşitliğini sağlayan n'in en büyük değeri kaçtır demiş. Ben 10 faktöriyel eşittir 2 üzeri n çarpı m'i çözüyorum. Bura asal mı asal? 10'u 2'ye bölüyorum. Neydi yöntem? Bölünmeyene kadar devam edeceğiz. 2'ye bölüyorum bir daha 1. Bölümleri topluyorum. 5 2 daha 7 bir daha 8'miş. Şimdi gidiyorum kullandığım şeyin tabanına 2 idi. Üstüne bakıyorum, herhangi bir pislik yok. En direkt nedir? 8'miş. En büyük değerini böyle buluyoruz. Bir önceki soruda da aynı şekilde kullanmıştık. Beşinci soruya bakalım. Bu tarz bir soru karşımıza geldiği zaman ne yapacağız? 11 faktöriyel eşittir. 4 bir kere asal değil. Hemen asallaşıyoruz. Şurada üstün üstünden 2x çarpı y oldu. Eşitliğini sağlayan x'in en büyük değeri. Hocam yine 11'i 2'ye mi bölüyoruz? Evet. 5 kere var. Bir daha bölüyorsun. Bölünmüyor. 2 kere var. Bir daha bölüyorsun. Bir kere var. 5, 7, 8. Şimdi gidiyorsun kullandığın şeyin tabanında üstüne bakıyorsun. Bu 8 direkt 2x eşitmiş. Sadeleşebiliyor mu? Evet. X buradan 4. X'in en büyük değeri 4'tür diyorsun arkadaşım. Hemen sallanalım 6. soruya. 25 faktöriyel artı 24 faktöriyel eksi 1 işlemin sonuna kaç basamağı 9'dur. Şimdi burada aslında şu 1'i çıkarttıkları için sondan kaç basamağı 9'dur demeleri normal. Peki biz sondan kaç basamağının 0 olduğunu bulsak ise o kadar 9 var diyebilir miyiz bu soru için? Evet. Bir sayının sondan kaç basamağın 0 olduğunu faktöriyelli sayılarda bulurken ne yapıyorduk? 5'e bölüyorduk. Fakat buradaki sayılar yakın bakın birbirine. Hemen 24 faktöriyel parantezini açıyorum.
Buradan 25 alır şu kısımdan. Artı 1 alır. Eksi 1 dışarıda duruyor. 24 faktöriyel çarpı 26 eksi 1. Buraya bakmamın sebebi, bakın sayılar birbirine yakınken ortak parantezi alıp bakacaksınız. Hemen 25'i 5'e bölüp 24'ü 5'e bölüp hareket ederseniz hata olur. Şunun içinde kaç tane 5 çarpanı varsa o kadar 0 vardır. Bu artık sayıdan 5 çarpanı geliyorsa ekleyeceğim. Gelmiyorsa sıkıntı yok. Niye 5'e bölüyoruz hocam? Bir sayının sondan kaç basamağının 0 olduğunu belirleyen 10 ve 10'un kuvvetleridir değerli arkadaşlar. Bakın 1000 mesela 3 tane var. Bu yüzden 10 sayısının içerisindeki 2 ve 5, 5 büyük olan asal ve biz onu kullanıyoruz. 4 kere 5 20 falan filan, buraya gerek yok. 4 çıktı. Şu artık sayıda 5 çarpanı var mı? Çünkü bu faktöriyel değil. Yok hocam. Peki kaç tane 0 varmış? 4 tane. Bu işlem düzenlenip 1 çıktığı zaman 0 sayısı kadar, sayının ne olduğunun bir önemi yok. 1 çıktığı zaman 9, 9, 9, 9 şeklinde o kadar inecektir. Yani kaç tane 0 varsa bu tür bir soruda o kadar da 9 vardır. Yani Denizli'de mevcut cevabımız. Altıncı sorumuzu da bu şekilde ezdikten sonra devam edelim 7. soruya. X pozitif tam sayısı, Y tek. Güzel. Burada bize soru çözümü için bir tüyo verilmiş bunun sayesinde. Şimdi şöyle düşünün. 1'den 10'a kadar sayılar var önünüzde. Sen burada ne arıyorsun? İşlemin sonucunu tek. Bütün çiftleri silmen gerekir. Bir işlemin çarpma işleminde düşünün. İşin içine çift girmesi sonucu her zaman ne yapacaktır? Çift yapacaktır. Bütün çiftlerden kurtulmak lazım. O zaman 30 faktöriyel de sayının kaç tane içinde 2 varsa hepsini sileceğiz. 15'e böldük, 7'ye böldük, yani 2. Hocam şurada 15, evet. Şurayı 2'ye böldük, 7. Şurayı 2'ye böldük. 3, şurayı 2'ye böldük. Bir tane bitti. 15, 22, 25, 26 tane. 30 faktöriyelin içinde 2 varmış. Yani x'in en büyük değerini bulduk. Peki bu 26 tane 2'yi hep patates etmemiz lazım ki hep tek sayılar kalsın ve tek ve tekin çarpımı biliyorsunuz sonucu tek yapsın. Tamam mı? Nereye kadar? 29'a kadar tekler kalmıştır. O zaman x kaç olmalıymış? 26 olmalıymış. Tam sayı çeşitlerinden düşünebilirsiniz. Bir işin içine çift karışırsa sonuç çift olur. Bir tane bile bırakmıyoruz. Koparıp atıyoruz ikileri. Gelelim 8'e. İşleminin sonucunun onlar basamağındaki rakam kaçtır? Şimdi sonda kaç basamağın 0 olduğunu biliyorsan 20'nin içinde 5, 4 tabii 2 tane var. Şimdi son onlar basamağı sorulduğu için buradan muhatap oluyorum. Gerisi lazım değil. Şunda da 2 0 var. İşte şunda da 2 0 var. Onlar bakın onlar basamağı birler onlar. Şunda da 2 0 var.
10 sayısını 5'e, onda da 2 tane 0 var. Yani şunların hepsinde sondan 2 basamağı 0. 8 faktöriyelin sonunda bir tane var. Ha, bir 0 attım, şu sayı ne? Bakalım hemen. 7 faktöriyel 5040'tır arkadaşlar. 8'de bir boğuşturalım bunu. 8 kere 0 0, 8 kere 4 32. Tamam, şura lazımdı bana. 20'ymiş yani. Bakın bu 8 faktöriyelin bu tarafı. Gerisi lazım değil. 6 faktöriyel zaten biliyorsunuz 720. Onu da yazdım. 4 faktöriyel 24'tü. Yazdım. 0 faktöriyel de 1'di. Şöyle buradan bakarsam burası 1 olur. 2, 4, 6 olur. Şuradan gelen sayı işte neyse önemi yok. Bize onlar basamağındaki rakam sorulmuş yani. 6 diyeceğiz. 9. soruya gelelim. Burada bir parantez almamız gereken bir soru tipi var. 16 faktöriyel parantezini açtım. 18 çarpı 17 şuradan. Çünkü 18'i 16'ya kadar sürükleyip bırakmam lazım. Peki devam edelim. 16'sı burada zaten. Eksi şuradan da 16 geldi şu kısımdan. Eşittir 10 üzeri n çarpı m. N'in alabileceği en büyük tam sayı değeri sorulmuş. Peki 16 faktöriyel çarpı. Şura lazım mı bize hocam? Evet lazım olacak. Bir bakalım bu zımbırtı neymiş? 8 kere 56 elde var 5, 12. 1 kere 8, 8, 1 kere 1, 1, 6, 10, 2 bir daha 306. 16'yı çıkarırsanız ne olacak? 290 olacak. Bak önemliymiş çünkü bize burayı da parçalamak gerektiğini biliyoruz en büyük değer sorularını ararken. Yani 5'i kullanacağım. Ne kadar 5 çarpanı varsa o kadar 0 ya da işte n'in en büyük değerini bulmuş olursunuz. Sondan kaç varsa 0'da da 5'i tercih ediyorduk. 16'yı 5'e bölelim. İzninizle 3 kere var, bir daha bölünmez. Peki bu 290 içinde 5 çarpanı varsa buraya ilave ediyoruz. Zaten 290'ın sonu 0 olduğu için bir tane 5 var mı bakalım. 5 kere 5 25 oradan kaldı 4. 40'ta 58 geldi. Tamam. Burası 58 çarpı 5'ten oluşuyormuş. Bir tane bundan olduğu için ekliyorum. Yamıyoruz buraya. Nereye? Şuraya ekliyoruz. 4. N'in alabileceği en büyük tam sayı değeri 4 olacaktır değerli arkadaşlar. Evet. Devam edelim. 10. Toplam aşağıdaki sayılardan hangisi tam bölünemez? Taktiğimiz nedir bu sorularda? İçinde çarpan varsa tam bölünür.
Nasıl göreceğiz hocam bunu? Parantez alacağız değerli arkadaşlar. Burada 9 faktöriyel en küçük olan 1 artı 10 için 10 faktöriyel 10 çarpı 9 bıraktık. Buradan 10 geldi. 11 faktöriyeli de 11 çarpı 10 çarpı 9'a kadar sürükledik. 10 çarpı 11 geldi. Buranın düzenlenmiş halini aşağı yazarsak buradan bir 11 var. 110 da burada var. 121. Şimdi değerli arkadaşlar 210 içinde neler var bakalım. Bir kere 7 çarpı 30 lazım. Buraya 30 içinde 6 5 lazım. 7 6 5'ten oluşuyormuş. Bunun içinde var nasıl olsa faktöriyel tanımını hatırlayın. Şöyle düşünün. 1'den 9'a kadar olan sayıların çarpımı burası. 121 de burada. Buna bir tik attık. Buna bölünüyor. 150. Şimdi 150 için bizim 25 çarpı 6'ya ihtiyacımız var. 5, 5, 6'ya. Şimdi burada 6 var. 5 var. Bir tane 5 yok maalesef. Bakın şu ön tarafta. Şöyle devam edersek 3, 4, 5, 6 falan filan 7, 8, 9. Hocam bir 5 var. 6 da var. Ama bir 5 yok. Bu beklesin. Bu patates oldu şimdi. 144 neymiş? 4, 4 daha 8, 9. 4'e bölünebilen bir sayı bu. 16 çarpı 9'dan oluşuyor. 9 elimde var. 16'yı 8, 2'den her türlü buluruz. Bu da olur. 121 zaten işte. Burada kendisi 120. Bizim 120'yi 2'ye böldüğümüzde 60. Ya da şöyle düşünün. 10 çarpı 12'ye ihtiyaç var. 4, 3'ten buluruz. 5 kere 2'den 10'u buluruz. Bu da tik atıldı. Demek ki Bursa bizim için tam bölünemez ifadesini alması gerekiyor. 11. soruya bakalım. A bir doğal sayı olmak üzere. Şimdi değerli arkadaşlar, burada bir şey dikkatimizi çekiyor mu? Bakın şuraya dikkat edin. Ben şöyle düşüneceğim önce. A'nın alacağı en büyük değeri bulmak istiyorsam benim buradaki kısmı işte 1 vermem lazım. Doğalsa hatta 0 vereyim A'ya. 0 verdim ama burada beni ezdi bakın. Eksi 5 faktöriyel diye bir şey var mı? Yok. Anlattık mı konunun başında? Hayır. Eksi faktöriyel falan olmaz. Burayı o zaman negatife düşürmeyen bir sınır değer alın. Hocam bu sınır değer değişir mi? Tabii değişir soruya göre. Bak mesela burası A'ya 3 vermem yetecek. Niye hocam 3 veriyorsun? Burayı ne kadar az tutarsanız işlem o kadar büyük olur. Az olması lazım. O zaman 3 kere 2 6, 6'dan 5 çık 1 faktöriyel artı 13'ten 6 çık 7 faktöriyel. Gayet güzel. 1 faktöriyel 1'di zaten. <clears throat> 7 faktöriyelde 7 işte 720 çarpı 7'yi getireceğiz. 6 faktöriyel ya şu. 7 kere 2 14 1 elde 49 50 5040'mış zaten. Biraz önce de bahsetmiştim. 5041 cevabına ulaştık. Ha bu kadar sonuca gidecek olur muyuz sorularda? <clears throat> Maalesef o kadar aslında yüksek yüksek değerleri hesaplatmayacaklar. Mantığını kullandıracaklar. Dikkat edin, çıkan sorularda çok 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 zor sorular değil.
12. soruya geldiğimizde x ve y doğal sayılar olmak üzere x'in alacağı en büyük değer. Bu en büyük değer sorusuna çok ısrarla bahsediyorum. Çıkan sınavlarda, sorularda kesinlikle buradan geçiyor yolunuz. Yani bu en büyük değerini bulduktan sonra farklı farklı sorularda karşımıza geliyor. Ne demiştik? Parçalayacağız. Asal değilse asallaştıracağız burayı. Büyük olan asal. 5'e böl. <clears throat> Burada ne oldu? 10. Bir daha böl 2. Başka bir durumumuz yok. Bir daha bölemeyiz. 12 geldi. Şimdi ne demiştim? Gidip kullandığınızın üstüne baktınız, herhangi bir pisliğimiz yok. X 12 eşittir diyor. Yapıştırıyoruz. 13. soruya geldik. 50 faktöriyelin açımında en çok kaç tane 35 vardır? Bura asal değilse asallaşacaksınız. O 3 5 nereden çıktı kardeşim? 5'e 7. Büyük asalı baz alacağız. Her zaman dediğim gibi. 57'ye mi böleceğiz yani hocam kaç tane olduğunu ararken? Evet, bir daha bölünür. 1 toplaştır. 7 bir daha 8 tane 35 bulursun. İnanmıyorsan tek tek yaz say. Ama taktiğimiz bu şekilde. 13. sorumuzda ezdikten sonra geçelim 14'e. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere olduğuna göre Y'nin alabileceği X ve Y pozitif tam sayı. Ha, güzel. Temel kavramlar önemlidir. Soruya etki eder. Buraya bakmadan fışk diye soru çözülmez. Hemen gelelim. Buradaki iki faktöriyelin değeri 2 idi. Ver içler dışları x faktöriyel bölü y faktöriyel 120. Çıkmış örneği çoktur. Bir hayli vardır bu soru tipinin. Şimdi şu 120 nedir? Faktöriyelli bir sayı mıdır? Hemen 5 faktöriyel hocam dediniz sanki. Evet. Geliyorum o zaman. 5 faktöriyele 0 faktöriyel. 1. Y'nin alabileceği kaç faktöriyel var? 5 faktöriyele 1 faktöriyel. Ondan sonra şimdi 120'ye 119 faktöriyel. Çünkü bu her zaman her sayı grubunda geçerli. Bakın 120'yi 119'a kadar açtığımızı düşünürseniz şu işlemi sağlayıp sağlamadığını kenarda göstereyim. Faktöriyel 1 eksi şeklinde açılıyor. Şunlar patates oluyorsa sağlıyor. Bir şey daha var. 6 faktöriyel neydi? 720 idi. Sayılarla aranız iyi olacak. 3 faktöriyel neydi? 6 idi. Bunu buna bölerseniz 120 cevabı gelecektir. Yani bu da 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyeldir. Bazen ardışık iki sayının çarpımı koyarlar buraya. Bazen ardışık 3 sayının çarpımını koyarlar. Bundan dolayı 6, 5, 4 mesela bakın dikkat edin. 6, 5, 4 bölü 3, 2, 1 yapmış olsan burası 4, 2, 6, 5, 34, 120 yaptı. Al bakın gördünüz mü? Ardışık kaç tane 3 sayının çarpımı? Bunu kafamıza göre bulmuyoruz aslında ama yine de bu şekilde dile getireyim. Şimdi burada pozitif demişti bakın. Bu değer var ama patates oldu. Çünkü burası 0. 0 faktöriyel ya da 0 değerimiz nedir? Pozitif değildir. 0 pozitif olmadığı için Almıyorsun. Şimdi bunu 4 yapabilirdin belki şunu okumasaydın ama yapmıyoruz. Cevabımız 3 olacak. 1, 2, 3 x'lerimiz ve y'lerimiz. 15. sorumuz son sorudayız. Toplamı diyor 32 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar böyle sorularla sıklıkla karşılaşıyorsunuz. 32 8 çarpı 4'tür. İşte 8 ve 4 çarpanı bulundursun içinde. O zaman şuradan itibaren buralar tam bölünür. 8'den itibaren tam bölünür ve kalan 0'dır. Bana ne bu taraftan? Bura patates oldu. 6 faktöriyel neydi? 720 idi. Şimdi bunları yazacağım, toplayacağım ne amele gibi. Böleceğim, ne yapayım? 24 burası da. Şurası 2, 1, 3. Toplarsan 747 yapar. 747'yi bir kenarda 32'ye bölüyorum. 2 kere de 64 0. Buradan 1 7 indir. 107'de de 3 kere var. 96. 1 11 kaldı. Evet. 11'miş. Evet değerli arkadaşlar. Kamp videolarını 5. ders videosundaydık. Bu peyderpey bu kamp videosu devam edecek değerli arkadaşlar. Eksiklerinizi soru çözerken konu eksiğini ya da sorulara nasıl yaklaşacağınıza dair daha seri, daha pratik soruları nasıl çözüyorsunuz, yorumluyorsunuz. Yoğun soru çözerek bunu atlatacağımız için kanalı takip almayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada sizlerin bizleri teşvik etmesi lazım. Gerek yorum gerek beğenilerle lütfen bunu sizden bekliyoruz. Belki sizin bir dakikanızı almayacak bir şey ama bizi bu yoğun çalışma temposunda video yetiştiremiyorum, çekemiyorum zaten. En azından birilerinin bizi izlediğini düşünürsek daha da iyi içerikler üretip sizlere daha faydalı olacağını düşünmekteyim. Hepinizi seviyorum. Videoları beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.